Şablon konularımızdan biri, biliyorsunuz bir videomuz var Tötonlarla ilgili. Benim Tötonlar dediğim daha çok tarihçilerin, uzmanların Cermenler olarak tarif ettiği Batı toplum grubu var. İngilizlerin, Fransızların ve Almanların oluşturduğu şimdilerde bir Töton grubu. Onlara Cermenler diyerek aslında Cermenler Almanların tarifidir. İngilizlere Anglo-Saksonlar, Fransızlara Franklar diyor tarih. Ancak bir kamp adı olarak tarihçiler Cermenler diyor hepsine birden. Bu konuyu karıştırdığı için, devletleri birbirine karıştırdığı için ben Cermenler tabirini kullanmıyorum, Tötonlar diyorum. Yahut da Aryanlar diyorum, Ari ırk mensupları. Bunlar amca çocukları zaten. Bu konuyla ilgili videomuz da var. Konuya bir bakarsanız oradan yola çıkarak bu videomuzu seyrederseniz konuyu anlamakta daha bir kolay yol bulmuş olacaksınız. Aryanlar medeniyetlerini bin yedi yüz birde başlattılar biliyorsunuz. Hep söyleye geliyoruz. yüz yıl sonra Fransızlar Aryanların Anglo-Sakson bölümle, bölümü başlattı. yüz yıl sonra Franklar, Frank Tötonları dahil oldular. Bir yüzyıl sonra bin sekiz yüz yetmiş yılından itibaren biz Almanları da bir çırpınış içerisinde görüyoruz. Daha evvel Almanlar var. Yani Aryan ırkının başat unsuru olarak Almanlar var. Hani Batılıları biz ikiye ayırırız ya, Batılılar kendilerini ikiye ayırıyor ya, hani biz de ona bağlı olarak asiller ve halk, avam ve lordlar diyoruz ya, ve bunları kan üzerine mavi kanlılar ve diğerleri. Mavi kanlılar soyluları oranın. Bizim toplumumuzda da ak kemikliler, kara kemikliler, Orta Asya'dan söz ediyoruz. Kara budun, ak budun diye tarif edilen, ancak onlar kadar keskin hatlarla ayrılmamış bir soyluluk, soylular, asaletli olanlar, asiller ve halk kavramından söz edebiliriz. Ancak Batı'da bu çok keskin hatlarla, kanının renginin üzerinden bile tabi bunlar mavi kanlılar, kanı mavi olanlar diyor asiller içerisinde. Asillerle ilgili olarak halkada kırmızı kanlılar ona karşılık olarak demek lazım herhalde. Böyle bir ayrışmanın unsuru olarak Cermenler, yani Almanlar bu toplum içerisinde, Töton toplum içerisinde asil olanlar, mavi kanlıları temsil ediyor. İngilizler ve Fransızlar kanı kırmızı olanlar onlar. Buna rağmen Batı medeniyetini kırmızı kanlı Anglo-Sakson İngilizleri başlattı. yüz yıl sonra onlara Fransızlar dahil oldu. Bir yüzyıl sonra bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz yetmişten itibaren Almanların da efendim tarih sahnesine çıkmaya çalıştığını görüyoruz. O zamana kadar Alman toplumu site devletleri halinde yaşıyor. Yani bir Alman birliği yok. İngiliz birliği var, Fransız birliği var, devletleri var. Ancak Alman bölgesinde Hemen hemen her site, her şehir bir devlet görünümünde. Hatta Alman sitelerinin sayısının üç yüz altmış olduğunu kesret ifadesi olarak tarihçiler yazarlar. Ciddi bir derebeylik yönetimi var. Her derebeylik bir devletçik gibi kendi çapı içerisinde idame ettiriyor hayatını ve bu dağılmışlık Almanları bir güçlü yapı olarak tarih içerisinde yer tutmasına yardımcı olmuyor. Biz bunu görüyoruz. Ancak İngiliz ve Fransız örneğinden yola çıkarak Almanların da bir birlik çalışmasına girdiğini görüyoruz. bin sekiz yüzlü yılların sonunda. Bu çalışmanın başında Prusya var. Alman devletlerinin en büyüğü olarak Prusya var. Prusya kralları bu iş için Otto von Bismarck'ı görevlendiriyorlar. Çok iyi bir politikacı, şansölye, başbakan yani. Bunun çalışmasıyla bin sekiz yüz yıllarının sonlarına doğru, bin sekiz yüz yirmilerde bir gümrük birliği var zaten o Almanların. Bu gümrük birliğinden kazançlı çıkmış site devletleri ve Bismarck'ın işi bu anlamda kolay. bin sekiz yüz seksen yılında Almanlar da birlik kuruyorlar, bir devlet oluyorlar ve artık onlar da diyorlar ki bu sömürgecilik yüzyılında, emperyalizmde biz de varız. Onların emperyalizme dahil olmasıyla birlikte daha evvel dünyayı İngilizler ve Fransızlar parçalamış, ele geçirmişler. Kendi emperyalist anlayışlar içerisinde sömürgeleştirmişler. Almanlar da onlara dahil oldular ve bu duhul haliyle birlikte Almanlarla İngilizlerin arasına soğukluk girdi. Zira Fransızlar Osmanlı Devleti ve Çarlık Rusya'nın dışında dünyanın tamamını ele geçirmişlerdi. Asya anlamında Afrika'yı da Fransızlar ele geçirmişlerdi. Almanya'ya toprak kalmamıştı. Bu anlamda ya Osmanlı Devleti'nin ya Çarlık Rusya'nın yahut da ikisinin birden yıkılması ortaya çıkacak yağlı gövdeden Almanların da bir sömürge imparatorluğu kurması planı vardı. Östpolitiş Doğu politikasında Almanya'nın. Otto von Bismarck'ın. Bu, buna bağlı olarak can çekişmekte olan Abdülhamit yönetim üzerinden Almanlar Osmanlılarla yakın ilişkiye girdiler. Osmanlı Devleti'nin son yıllarında Almanlar öyle sirayet etmişlerdi ki Osmanlı Devleti'ne ordumuzun genelkurmayı, son iki genelkurmayı da maalesef ve ne yazık ki Alman generallerinden seçilmişti. Alman subaylarının, Türk ordusundaki Alman subaylarının sayılarının otuz beş bin olduğunu söyler tarihçiler. Ordumuzu onlar idare ediyor. Onların silahlarını kullanıyoruz. Onlar tren yollarımızı yapıyorlar. Yani ülkeye yatırım yapıyorlar. Bir süre sonra efendim iz düşecek. Tarih tekerrür edecek. Birinci Dünya Savaşı patlayacak ve Osmanlı Devleti'ne onlar çökecekler. Kendi devletlerine yatırım yapar gibi yollar yapıyorlar, tren hatları döşüyorlar vesaire vesaire. Ve toplumu Almanlaştırıyorlar. Bizdeki Alman merakı o zamandan kalma, Alman sevgisi o zamandan kalma.
Neticede biz Almanları dost kabul ederek Birinci Dünya Savaşı'na doğru hızlı bir şekilde Almanlarla İngilizlerin husumetinin arasında kaldık. Sonunu biliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. İngilizler ve Fransızların birlik olduğu grup Birinci Dünya Savaşı'nda Almanları yendi. Hani tarihçiler der ki biz de yenilmiş sayıldık. <laughs> Aslında biz de yenilmiş sayıldık lafını biraz böyle efendim biz zaferden başka bir şeye bir şeyi tarihine yazmamış bir millet olarak biraz e, meseleyi idare-i maslahat yapıyoruz. Doğrudan doğruya yenildik biz. Daha doğrusu Almanlar yenilmedi. İngilizler de yenmedi Almanları. Onlar bizim üzerimizden savaştılar ve biz yenilen toplum olduk, çöken toplum olduk, biten devlet olduk, tükenen nüfus olduk. Almanlar savaşı buraya çektiler. İngilizler, Almanlar savaşı bizim coğrafyamızda, ayak sesleri duyulan savaşı bizim coğrafyamızda formatladılar. İngilizler Almanların peşinden geldiler bu coğrafyaya. Bizim üzerimizde, bizim gövdemizde ameliyat yapar gibi kapıştılar. Ölen biz olduk. Birisi mağluplardan sayıldı. İngilizler, Fransızlar galiplerden sayıldı. Almanlar da mağluplardan sayıldı. Bu galibiyet ve mağlubiyette harcananlar, harcanan devlet bizdik. Harcanan nüfus Müslüman nüfusuydu. Yani Almanlar bizi kullandılar asker olarak. Onun karşısındaki diğer Töton kardeşler Cezayir'den ve diğer İngiliz sömürgelerine Hindistan'dan filan asker getirdiler. Biz Osmanlı askerleri Pakistanlı kardeşlere, Fransızların getirdiği Cezayirli kardeşlere karşı Çanakkale'de ve diğer savaş bölgelerinde vuruştuk, öldük. Sonunda Almanlar kaybettiler savaşı, İngilizler kazandılar. İngilizlerin kazanması da kağıt üstünde, Almanların kaybetmesi de kağıt üstünde. Onlar birer kağıt kaybettiler. Biz ise nüfus ve memleket kaybettik. Yani yenen bu güreş bitti diyor. Yenilen ise tekrar güreşelim. Almanların durumu öyledir. Almanlar yenildiler, yenilgiyi kabul etmediler. Daha doğrusu mavi kanlı Almanlar gururlarına yediremediler. Bu anlamda İkinci Dünya Savaşı'nı da Birinci Dünya Savaşı'nın buçuğu olarak tarihe soktular. Bu savaşta da Almanlar yenildi. Geldik Üçüncü Dünya Savaşı'na. Üçüncü Dünya Savaşı ile ilgili videomuza bir gönderme yapalım buradan. Şimdi Almanlar Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki yenilmişliklerinin acısını çıkarmak üzere Üçüncü Dünya Savaşı kazanın altına habire ateş atıyorlar, habire ateş atıyorlar. İngilizler buna çanak tutuyorlar. Kazan onlara ait. İngilizlerle Almanların savaşı önce Orta Doğu'da yine bizim içerimizden üretilmiş virüsler üzerinde, terörist gruplar üzerinde götürüldü.
Baktılar ki onunla bir sonuca varamıyorlar. Şimdi savaş daha büyük bir sahneye çekiliyor. Devletler doğrudan doğruya savaşa itilecek. Belki göstermelik olarak onların kapıştığını göreceğiz ama arkasından onların kampları birbirine girecek. Üçüncü Dünya Savaşı hızlı bir şekilde geliyor. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan çıkış nasıl olacak? Üçüncü Dünya Savaşı'nda da görünen o ki yine Almanya yenilenlerden olacak. Bu Üçüncü Dünya Savaşı ile ilgili yaptığımız videoda bir cümle sarf etmiştik. Elhamdülillah çok sevinçliyiz. Fakir çok sevinçli bu anlamda. Biz bu savaşta Almanların yanında değiliz. İngiliz ve Amerikalılarla ortak hareket etme, yani galip olacakları kesin grubun kampındayız. Bu iyi bir gelişmedir. Orada da olmayalım ister gönül. Ancak olmak durumundayız. Zira bir insanın, bir milletin üzerine yapıştırılmış mağlup yaftası uluslararası hukukta yeni bir savaşa girip kazanmadan çıkartılmıyor. Onun için bu savaşta biz olacağız ve büyük ihtimalle galiplerden olacağız ve masadaki yerimizi mağluplardan taraf belirlenmeyecek. Galiplerin oturduğu safta oturacağız ve bu devletlerin formatlanmasında, Orta Doğu'nun formatlanmasında biz de söz sahibi olacağız. İşte bölgesel güç, efendim dünya oyuncusu filan gibi tarifler, Türkiye için tarifler yapılıyor. Almanya ile birlikte hareket etmediğimiz takdirde doğru bir tarif olur. Almanya ile hareketimiz halinde yine yenilenlerden olacağız. Zira Almanya yeni ortağı Fransa, daha doğrusu kıta Avrupası, Avrupa Birliği yenilmenin ilk işaretlerini Ukrayna'da aldılar.